ağlama ne olursun. Ağlama Sinem. <laughs> Aslında ağla. Evet her zaman ağlayacağına bir tek bugün ağla tamam mı? <laughs> Bak kendini de şanslı say. Ebediyen kurtuluyorsun bu yalı kazığından. <laughs> anne kalbim ağrıyor anne kalbim ağrıyor <laughs> anne. <laughs> Yavrum. Yavrum. <laughs> Önüne baksana ya. Ne yapıyorsun? Bu konuyu ben size... Ali Bey. Çıkın lan dışarı. Ne oluyor ya? Oğlum çıksana. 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 Şey. Kim nereden koyuyorsun sen ne ya? Ali Bey saçmalıyorsun. değil mi? Ben mi saçmalıyorum? Ben mi saçmalıyorum? Aa. Hadi Bey! <laughs> ne yapıyorsun? Aa. Ne yapıyorsun lan? Ha? Lan bu fotoğraflar ne? Bu fotoğraflar ne lan? Sahte lan bunlar. Aa, sahte lan! Sahte! Oğlum ne biçim o katsın lan sen? Sahte evraklar mı açacaktın lan bizi? Sahte değil onlar. Doğruyu söyle. Bak Doğru söyle. Gerçekleri söyle lan. Kim çekti lan o fotoğrafları ha? Kim montajladı? Kim montajlattı? Hayır söyleme. Oğlum gebertirim lan seni. Doğruyu söyle. Ya o böyle da davranamazsın. Lan oğlum sen benim hayatımı kaydırdın. Evliliğimi mi abi lan? Ha ne yapacaktım? Sevecek miydim ben seni ha? Sevecek miydim lan? Aa! Durduk yere üstüme saldırdı. Şikayetçiyim. Ulan mutlu musun lan? Hayatımı bitirdiniz lan. Ha? Hiç. Saatteki a** istediği oldu mu lan? Kafa tamam bırakın sizi be. Siz iyi misiniz? <laughs> Sinem merhaba. Ya Ali'ye ulaşamıyorum. İşle ilgili bir şey soracaktım. Siz yemeğe çıkacaktınız beraber. Yanında mı? Hayır Ali burada değil. Nerede peki? Cehennemin dibinde. Ne bileyim ben nerede? Ne oluyor ya? Sen bilirsin nerede olduğunu. Bayağı sert erkeksin ha Ali Bey. Hakkındaki suçlamalar epey ağır. Meskene tecavüz, darp, bir avukata fiili ve sözlü saldırı. Ne diyorsun bakalım? Doğru. Hadi ya, inkar etmiyorsun yani. Etmiyorum. Söyledikleriniz aynen yaptım. Suçsa suç. Ama haklıyım. Yoksa yine yaparım. Az bile yap. Size bir tavsiye. Daha fazla konuşmadan bir avukat çağırın. Yoksa işiniz zor. Hem de çok zor. Hanım anne. Duydun mu seninkinin yaptığı rezillikleri? Ha? Ali daha ne rezillik yapacak anne Allah aşkına söyle ne oldu? Dinle bak. Buradan çıktıktan sonra doğru avukatın ofisini basmış. Polis de gözaltına almış kocanı. Ne? Ne polisi ya? Hadi gözün aydın gözün aydın yavrum. Verilmiş sadakamız varmış. Kendi çukurunu kendi kazdı serseri. Of! Anne, ne olmuş babama? Bir şey yok. Polis karakola almış babanı. Ne? Hapse mi düşmüş? Yok, öyle değil yani. Bu gece orada kalır, yarın da bırakırlar herhalde, tamam Ne yapmış ki babam? Babam ne yapmadı ki oğlum? Ne yapmadı ki? Sen düşünme bunları, hadi. Anne! Efendim Mehmetciğim. Hala hani babam seni hamile zannetiyordu ya. Sen mi uydurdun? Aferin sana Mehmetcan. Aferin oğlum. Biz sana kaç defadır söylemiyor muyuz? Yalan söylemek yok demiyor muyuz oğlum? Ha? Daha kaç defa canımız yanacak Mehmetcan beni kızdırıyorsun artık. Niye böyle yapıyorsun anneciğim? Seni Arzu böyle konuşurken duydum. Ben... Öyle zannettim. Hep birlikte olun istedim. Çok mu bir şey istedim anne? Çok mu? Tamam dur tamam tamam. Hep birlikte olun istedim. O kadın yüzünden babamı sevmeyecek misin artık? Sevmeyecek misin? O benim. Şimdi olur ha. Az bekle. Ulama o. Hadi anlar değilsen bu aletten. Ayıp ettin ha. Anlamaz mıyım ben bununla? Dünyanın her yerinden görüşürüm. Öyle mi? He. Nerelerle mesela? Moskova, e, Ukrayna, e, Gürcistan, Batumi. Anam, anam. Hep avratlarla konuşuyorsun değil mi Maho? Haşa hanımım öyle şey olur. Ben e, genelde iş adamlarıyla adam adama, adam adama öyle şey hadis. Öyle mi? <laughs> Yalan yiyeyim sen. <laughs> hadi çalıştır şunu, hadi. Aha torun ya. Aha. <laughs>